Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler. Bugün sizlerle yeni bir zamanla beraberiz. Present Perfect Tense yapısını inceleyeceğiz sizle. Türkçe'de karşılığı olmayan bir zaman ama biz yakın geçmiş zaman olarak çevirebiliriz bunu Türkçe'ye. Ama Present Perfect Tense konusunu işlemeden önce size arkadaşlar Simple Past Tense'i yani geçmiş zamanı hatırlatmak istiyorum. Çünkü geçmiş zamanla çok karşılaştırılan ve karıştırılan bir zamandır Present Perfect Tense. Geçmişte yapıp bitirdiğimiz, tamamladığımız eylemleri, geçmişte ard arda olan eylemleri Simple Past Tense'de ifade ettik arkadaşlar. Eylem geçmişte olup bitti. Bir saniye önce de olabilir, bir dakikada önce olabilir, bir yıl önce olabilir. İçinde bulunduğumuz andan önce herhangi bir zaman diliminde yapıp bitirdiğimiz, tamamladığımız eylemleri geçmiş zamanla ifade ettik ve geçmişe ait birer zaman zarfı kullandık arkadaşlar. Neydi? Yesterday, dün, last week, geçen hafta, last month, geçen ay gibi, a week ago, bir hafta önce gibi, 3 days ago, 3 gün önce gibi, in May, Mayıs'ta, in summer, yazın gibi geçmişe ait zaman zarfları kullandık ve fiilin ikinci halini kullanmıştık. Fiil düzenli ise biliyorsunuz ed eki alıyordu ikinci halinde kullanırken, eğer düzensiz bir fiilimse tamamen farklı yazılıyordu. Bunları ezberlememiz gerekiyordu arkadaşlar. Geçmiş zaman bu şekildeydi. Yani geçmişte yapıp bitirdiğimiz eylemleri ifade etmek için kullanmıştık. Geçmiş zamanla ilgili sunuma isterseniz dönüp tekrar bakabilirsiniz arkadaşlar. Present Perfect Tense zamanını öğrenmeden önce. Eğer isterseniz şimdi Present Perfect Tense'e bakalım. Present Perfect Tense biraz önce de söylediğim gibi Türkçe'de karşılığı olan bir zaman değildir arkadaşlar. Biz daha çok Present Perfect Tense'i Türkçe'de yakın geçmiş zaman olarak kullanıyoruz ve şu kelimelerle az önce, daha yeni, çoktan, önceden, henüz kelimelerini kullanarak İngilizce'deki Present Perfect Tense anlamını veriyoruz. Yani az önce yaptım, daha yeni yaptım, çoktan, önceden yaptım gibi kelimeler kullanarak yakın geçmiş zaman anlamı veriyoruz cümlelerimize. Ama İngilizce'de arkadaşlar sadece eylemin yakın geçmişte olup bittiğinin, etkisinin devam ettiğini içinde bulunduğum anda bunu vermek için Present Perfect Tense diye bir zamanımız var. Nasıl oluşturuyoruz Present Perfect Tense'i? İsterseniz ona bakalım arkadaşlar. Have has artı fiilin past participle hali, yani fiilin üçüncü halini kullanıyoruz arkadaşlar. Present Perfect Tense yapısını elde etmek için. Olumlu bir cümleye şahıs zamirimiz ile başladık. Daha sonra şahıs zamirimize göre have ya da has olarak çekimliyoruz arkadaşlar yardımcı fiilimizi.
I have, kısaca bu şekilde de yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Telaffuz ederken I have şeklinde telaffuz etmemiz gerekiyor. He, she, it'te üçüncü tekil şahıslarında has ve kısaca apostrof s şeklinde yazabiliyoruz. Ve we, you, they çoğul şahıs zamirlerinde de yine have olarak kullanacağız yardımcı fiilimizi. Ve daha sonra fiilin past participle hali, yani fiilin üçüncü halini kullanacağız arkadaşlar. Fiilin üçüncü hali nedir arkadaşlar? Fiillerin üçüncü halleri genellikle ikinci haliyle aynıdır. Yani ed takısı getirilerek yapılır eğer fiilim düzenliyse. Ama düzensiz fiillerin üçüncü halleri arkadaşlar tamamen farklı. Yine bu ezber gerektiren bir konu. Karşımıza çıkan fiillerin üçüncü hallerini öğrenmemiz gerekiyor. Bununla ilgili lütfen daha önceki videolarıma bakın. Örneğin play fiili düzenli bir fiil, ed takısı alarak aynı ikinci halinde olduğu gibi üçüncü halini, past participle halini kullanıyoruz. Ama bakın see fiili, görmek fiili past hali, ikinci hali saw'du. Past participle hali, üçüncü hali ise seen şeklinde yazılıyor arkadaşlar. Read okumak fiilimiz ikinci hali read ve üçüncü hali yine aynı şekilde yazılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Fiilin üçüncü hali have has yardımcı fiilinden sonra kullanılıyor arkadaşlar. Olumsuz cümle yapısında tabii ki yine her zaman olduğu gibi not olumsuzluk ekini kullanacağız ve bu not olumsuzluk eki arkadaşlar yardımcı fiilim have ve de has'e gelecek. Have not ya da kısaca haven't, has not, hasn't şeklinde yazacağız arkadaşlar. I have played football, I haven't played football. Futbol oynadım ve oynamadım gibi. Üçüncü tekil şahısımızda ise has not, kısaca hasn't şeklinde kullanacağız. Ve olumsuz cümle yapısında da arkadaşlar yine fiilin üçüncü halini kullanmamız gerekiyor. Herhangi bir değişiklik yok. Olumlu ve olumsuz cümle yapısında yine fiilin past participle halini kullanacağız arkadaşlar. Yes no questions, yani question form'a baktığımızda, soru yapısına baktığımızda arkadaşlar yine yardımcı fiilimiz öznemizin önünde. Burada have ve has olduğu için şahıs zamirlerimizin önüne getiriyoruz. Ve yine bakın fiilimiz üçüncü haliyle kullanılıyor arkadaşlar. Yani olumlu, olumsuz ve soru cümlelerinde fiillerimizin üçüncü halleri kullanılıyor. Herhangi bir farklılık yok arkadaşlar. Ve bu sorulara biz yes no questions'lara kısaca yes I have, yes he has gibi ya da no I haven't, no he hasn't, she hasn't gibi kısa cevaplar verebiliyoruz arkadaşlar. Bu da aklımızda bulunsun. Şimdi olumlu, olumsuz ve soru yapısına baktıktan sonra arkadaşlar isterseniz biz present perfect tense'i hangi durumlarda kullanıyoruz ona bakalım arkadaşlar.
Şimdi örneğe baktığınız zaman bir oda var ve oda gayet derli toplu düzenlenmiş. She has tidied her room. Has artı fiilin üçüncü hali. Eğer biz geçmişe ait bir zaman zarfı kullanmadan yaptığımız eylemi ifade ediyorsak yakın geçmiş zaman, yani present perfect tense kullanırız arkadaşlar. Neden? Bu eylemin etkisinin devam ettiğini gösterir. Bakın şu anda bu oda temiz, derli toplu, bu anlamı verir. She has tidied her room. Odasını topladı. Yani şu anda derli toplu anlamında. I have washed the car. Arabayı yıkadım. Görebileceğiniz gibi it is clean now. Şu anda temiz. I have painted the house. Evi boyadım. Şu anda ev boyalı. Yani geçmişte yaptığımız bir eylemi zaman zarfı kullanmadan ifade ediyorsak present perfect tense kullanmamız gerekiyor. Bunun mantığı şu arkadaşlar. Eylemin etkisi devam ediyor. Yani şu anda odam derli toplu, araba temiz veya ev boyalı gibi. Şu örneklere bakın. She tidied her room yesterday. Bakın burada ise geçmişe ait bir zaman zarfı kullandığım için artık simple past tense kullanmam gerekiyor. En önemli farkı bu. Geçmişe ait bir zaman zarfı varsa fiilin ikinci hali, yani past olarak kullanıyorum arkadaşlar. I washed my car an hour ago. Bakın yine bir geçmişe ait bir zaman zarfı var. Bir saat önce arabamı yıkadım gibi. Ya da I painted the house last year. Geçen yıl evi boyadım gibi. Eğer geçmişe ait bir zaman zarfı varsa evet geçmiş zaman yapacağız. Ve odasını topladı dün veya bir saat önce arabayı yıkadı veya geçen yıl evi boyadı cümleleri arkadaşlar bize şimdiyle alakalı bir tüyo vermez. Yani şu anda odası derli toplu mu, arabası temiz mi ya da ev boyalı mı, kirlendi mi bilemiyoruz. Ama Present Perfect'te şu anda içinde bulunduğum anda etkisinin devam ettiği anlamını verir arkadaşlar. Zaman zarfı kullanmadan zamanı ima etsek bile simple past tense kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Bakın burada zaman zarfı kullandık. Evet, simple past tense kullanacağız. Ama ima etmemiz bile yeterli. Mesela I fell in love in Erzurum. Erzurum'da aşık oldum cümlesinde geçmiş zaman kullandık. Fall'un ikinci hali fell. Geçmişe ait bir zaman zarfı var mı? Yok. Ama in Erzurum, Erzurum'da zarfı bana bu cümlenin tarihi olarak tahmin edilebileceğini, yani az çok tarihini tahmin edebiliyoruz. Hangi yıllarda Erzurum'daydım? İşte 1999-2003 yılları gibi ve ima etmiş oluyoruz zaman zarfını. O yüzden simple past tense kullanmam gerekiyor. Veya I washed my car when you were at shopping center. Alışveriş merkezindeyken arabayı yıkadım cümlesinde bakın burada bir zaman zarfı var.
Zarf cümleciği. Sen alışveriş merkezindeyken onun saati, zamanı bellidir. İma etmiş oluyoruz. O yüzden simple past tense ile ifade etmem gerekiyor arkadaşlar. Diğer bir örnek, I met her after work. İşten sonra onunla buluştum cümlesi yine past tense olmuş. Neden? Çünkü after work, işten sonra bana zamanı ima ediyor arkadaşlar. İşte işi kaçta bitiyor? Standart bellidir. 5'te 6'da. O saatlerde buluştuğunu ima ettiği için geçmişe ait bir zaman zarfı iması olduğu için simple past tense ile kurmam gerekiyor cümlem arkadaşlar. Yani geçmişe ait bir zaman zarfı kullanmıyorsak eylemi yaptığımız present perfect, eğer geçmişe ait bir zaman zarfı varsa ya da ima ediyorsak simple past tense olması gerekiyor arkadaşlar. Have you tidied your room diye soran bir kişiye, bakın yakın geçmiş zamanla soruyor. Odanı derledin, topladın mı? Yes, I tidied up my room an hour ago. Bakın burada bir saat önce topladım. Geçmişe ait bir zaman zarfı var. Simple past tense ile ifade etmek gerekiyor arkadaşlar. Şimdi şu örneğimize bakalım. I am cleaning the house now. To be ing, değil mi? İçinde bulunduğum anda evi temizliyorum. Devamına bakalım. I have cleaned the house. Evi temizledim. Present perfect. Have artı fiilin üçüncü hali. Yani it is clean now. Bana present perfect'te cümleyi kuran kişi şunu söylüyor. Ben evi temizledim. Şu anda ev temiz. Yani içinde bulunduğum ana dair bir eylemin etkisinin devam etmesi söz konusu arkadaşlar. Ya da birisini gördük. O tıraş mı oldun değil mi? Have you shaved? Neden? Çünkü onu gözle görebiliyoruz etkilerini, tıraş olduğunu. Sorarken de present perfect ile sormamız gerekiyor eylemin etkisi devam ettiği için. I think I have lost my keys. Bakın yine burada have artı fiilin üçüncü hali. Sanırım anahtarlarımı kaybettim derken anahtarı kaybetme eylemi belki bir saat önce oldu, belki bir gün önce oldu. Bilemiyoruz ama etkisi devam ediyor. Ne? Ne yapamıyor? Arabasına binemiyor, arabasını çalıştıramıyor gibi düşünün. Etkisinin devam ettiğini gösteriyor. İşte bu durumlarda arkadaşlar bizim present perfect'i kullanmamız gerekiyor. Ne dedik? Yakın geçmişte olup sonuçları ya da etkileri içinde bulunduğumuz anda devam eden eylemler için present perfect kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. I have read two novels this month. Bakın yine present perfect this month diyor bu ay. İki kitap, iki roman okudum. Twice this week. Bu hafta iki kez büyük anne babamı ziyaret ettim. I have seen Ali this morning. Ali'yi bu sabah gördüm. Şimdi arkadaşlar this month bu ay, this week bu hafta veya this morning gibi zaman dilimleri henüz tamamlanmamış bir dönemi ifade ediyorsa present perfect tense kullanmamız gerekiyor. Örneğin I have seen Ali this morning cümlesinde şu anda saat 11 değil mi? Saat öğlen kaça kadar Saat 1'e kadar genellikle öğle saatidir. Bu cümleyi kuran kişi saat 11'de kuruyor. Diyor ki bu sabah Ali'yi gördüm. Yani hala sabah dilimi devam ettiği için present perfect ile kurmamız gerekiyor. Ancak aynı cümleyi saat 3'te kursaydı öğleden sonra I saw Ali demesi gerekiyordu. Niye? Çünkü bu sabah dilimi artık bitti. Şu anda saat 3, sabah dilimi geride kaldı. O yüzden past tense ile ifade etmem gerekecekti. Lately ve recently son zamanlarda anlamına gelen, son günlerde anlamına gelen zarflarımız var arkadaşlar. Yine kesin bir zaman belirtmeden yaptığımız işleri anlatıyoruz. Genellikle de arkadaşlar haber niteliği olan eylemleri ifade ederken kullanılır. Son zamanlarda, son günlerde anlamında. Have you been to the cinema recently? Son zamanlarda sinemada bulundun mu? Yani sinemaya gittin mi? I have changed my lifestyle recently. Son zamanlarda, son günlerde yaşam tarzımı değiştirdim gibi. Bakın nerede kullanıyoruz? Genellikle cümlenin sonunda. Lately de arkadaşlar aynı anlamda cümlenin sonunda kullanılır present perfect yapısı ile. Recently, only, quite, just ve very ile birlikte. Arkadaşlar burası önemli. Bakın only yani kendisinden önce only, quite, just, very kullanılırsa arkadaşlar a short time ago yani kısa zaman önce anlamı da simple past tense ile de kullanılıyor arkadaşlar. Nasıl mı? Bakın I got my driving license only recently. Get ikinci hali got. Ehliyetimi aldım. Ne zaman? A short time ago anlamında only recently ile simple past tense'te kullanabiliyoruz arkadaşlar. I saw her just recently. Yani onu daha kısa bir süre önce gördüm. Burada bakın just recently, a short time ago anlamında simple past tense kullanmamız gerekiyor. Yet var arkadaşlar. Henüz anlamında olumsuz ve soru cümlelerinde kullanılır. Genellikle de arkadaşlar cümlenin sonunda yer alır. Bir eylemin henüz yapılıp yapılmadığını sormak ya da yapılmadığını ifade etmek için. Have you tidied your room yet? Henüz odanı toplamadın mı? I haven't seen that film yet. O filmi henüz görmedim. Ve just var arkadaşlar. Olumlu cümlelerde bir eylemin daha yeni yapıldığını ifade etmek için kullanılır. Bu da etkisinin devam ettiğini gösterir. I have just tidied my room. Değil mi? Daha yeni odamı topladım. Have you tidied your room diye soran bir kişiye I have just tidied. Daha yeni, henüz yaptım. Nerede kullanıyoruz bakın arkadaşlar? Yardımcı fiille fiil arasında kullanıyoruz arkadaşlar. I have only just finished the project. Bakın burada only just var. Eğer eylemin daha böyle yeni, az önce yaptığımızı vurgulamak istiyorsak arkadaşlar, yani geçen sürenin kısalığı ile ilgili bir vurgu yapmak istiyorsak only just şeklinde de kullanabiliriz arkadaşlar. Present perfect yapısında.
Already var arkadaşlar. Çoktan, zaten çoktan, önceden anlamında bir eylemin yapıldığını ifade etmek için kullanılır. Genellikle de olumlu cümlede kullanılır arkadaşlar. Yani bir eylemin umulandan önce yapıldığını. Please study for your exam. Değil mi? Anne babamız diyor ki lütfen sınavına çalış. Siz ne diyorsunuz? I have already studied. Hani ben zaten çoktan çalıştım. I am ready for the exam. Ben sınava hazırım gibi. I have studied already. Bakın burada already arkadaşlar normalde fiille yardımcı fiil arasında kullanılıyor. Ama cümlemizin sonunda da kullanabiliriz. Çoktan, önceden, umulandan önce yapıldığını ifade etmek için bir eylemin arkadaşlar. Ever var. Soru cümlelerinde bir eylemin daha önce hiç yapılıp yapılmadığını sormak için kullanılıyor arkadaşlar. Have you ever been to England? İngiltere'de bulundun mu daha önce hiç? Ever. Bakın yine bakın nerede? Fiilimizden hemen önce soru cümlelerinde. Bu soruya cevap vereceğiz. Eğer bir eylemi daha önce hiç yapmadığımızı ifade ediyorsak arkadaşlar never ile asla anlamında, hiç anlamında daha önce sıklık zarfı olarak görmüştük geniş zamanda. Burada ise present perfect'te bir eylemi daha önce hiç yapmadığımızı ifade etmek için kullanacağız. I have never been to England. Daha önce hiç İngiltere'de bulunmadım. Bakın yine fiilden önce yardımcı fiille arasında kullanılıyor arkadaşlar. I have never eaten Chinese food before. Bakın burada daha önce hiç Çin yemeği yemedim. Bir eylemin daha önce hiç yapıldığını, yapılmadığını ifade etmek için kullanıyoruz. Never'ın özelliği neydi arkadaşlar? Anlam olarak olumsuz olduğu için cümle olumlu yapıda ama anlam olarak olumsuz cümle yapısı olumsuz bir anlam veriyor bize arkadaşlar. I have been to England once, twice, several times, many times. Bir kez, iki kez, birçok kez anlamında kullandığımız zarflarımız var. Bunu yine yakın geçmiş zamanda present perfect ile kullanabiliyoruz arkadaşlar. Bu da aklımızda bulunsun. So far diye bir zarfımız var. Şu ana kadar anlamındadır arkadaşlar. Genellikle so far today, so far this month gibi zarflarla birlikte kullanılır. Örneğin I haven't eaten anything. Hiçbir şey yemedim. So far today. Bugün şu ana kadar hiçbir şey yemedim. It hasn't snowed so far this year. Bakın bu yıl şu ana kadar kar yağmadı cümlelerinde olduğu gibi içinde bulunduğumuz ana kadar anlamına geliyor arkadaşlar. Genellikle de so far today, bugün şimdiye kadar, şu ana kadar, this month, so far this month, so far this year gibi kullanılabiliyor arkadaşlar.
Gelelim en önemli ve en yaygın kullanım olan for ve since yapısına arkadaşlar. For ve since bir eylemin arkadaşlar başlangıcından içinde bulunduğumuz ana kadar geçen süreyi belirtir. Türkçe'ye biz den beri ya da dırdır anlamında çeviriyoruz genellikle. Geçmişte belli bir zaman noktası düşünün. Örneğin I have been a teacher for 15 years. Ben 15 yıldır öğretmenim. Be üçüncü hali been. Ya da I have been a teacher since 2005. 2005'ten beri ve 15 yıldır şeklinde for ve since ile cümlelerimi kurdum. For bir eylemin başlangıcından konuşma anına kadar arada geçen süreyi bildirir. Bir yıl, 2 yıl, 3 saat, 3 gün gibi. Since ise eylemin kesin başlangıç noktasını bildirir arkadaşlar. Şöyle zaman çizelgesine baktığımızda ben öğretmenliğe 2005 yılında başladım. Ve şu anda 2020 yılındayız. Arada geçen süre kaç yıl? 15 yıl. Bunu for, yani arada geçen süreyi for ile bildiriyorum. Ama eylemin kesin başlangıç noktasını 2005'ten beri derken arkadaşlar since ile ifade etmem gerekiyor. Since eylemin geçmişte başlangıç noktasını bildiriyor. Kesin bir başlangıç noktası var. Örneğin since Easter, Paskalya'dan beri, since my birthday, doğum günümden beri, since last summer, geçen yazdan beri bir başlangıç noktası var. Since 1999, 99'dan beri gibi. Ama for'da arada geçen bir süre var arkadaşlar. Yani geçmişte bir noktadan içinde bulunduğumuz ana kadar devam eden bir süreç var. Örneğin for a long time, uzun zamandır, uzun süredir. For 10 days, 10 gündür. For 2 weeks, 2 haftadır veya for 2 years gibi. Umarım anlamışsınızdır. For eylemin başlangıcından konuşma anına kadar arada geçen süreyi, since ise eylemin başlangıç noktasını bildirir arkadaşlar. She has been at hospital for a long time. Hastanede ne kadar zamandır? Uzun süredir. For a long time. Başlangıç zamanını biliyor muyuz? Hayır. Ama arada geçen süreyi veriyoruz. For'la. He has been a manager since 1st April. Bakın 1 Nisan'dan beri müdür. Onun müdürlüğe başlama eylemi 1 Nisan. Eylemin başlangıç noktasını belirtiyoruz arkadaşlar since ile. Bir de son olarak arkadaşlar en çok karıştırılan present perfect ile gone ve been fiillerini vermek istiyorum. Go gitmek üçüncü hali gone ve be olmak değil mi? Üçüncü hali been. Gone bir kişinin bir yere gittiğini ve orada olduğunu hala belirtir. Been ise bir kişinin bir yere gittiğini, orada bulunduğunu belirtir. Ama şu anda burada. Örneğin where is Ali diye sorduğumuzda Ali yok. Nerede? He has gone for shopping. Alışverişe gitti. Bakın şu anda Ali nerede? Alışverişte. Ve Ali döndüğünde diyoruz ki where have you been? Neredeydin?
Şu anda buradasın ama neredeydin? Nerede bulundun? I had been to a food store. İşte yiyecek içecek mağazasına gittim. Oradaydım anlamında. Gone bir kişinin bir yere gittiğini, orada olduğunu bildirir hala. Been ise bir kişinin bir yere gittiğini, orada bulunduğunu ama şu anda nerede? Burada. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizi Facebook'ta Talking for Success grubunda da takip etmeyi unutmayın lütfen. Hepinize iyi günler. Bir sonraki